Yeni bir online uzaktan eğitim platformu olarak kişisel gelişiminizi önemsiyoruz. Hizmetlerimizde en yüksek faydayı sağlamak için alanında uzman, deneyimli eğitmenlerimizin çalışmalarını size sunuyoruz. Kişisel ve ruhsal gelişim alanında enerji çalışmaları, reiki, yoga, meditasyon, astroloji, tarot, NLP ve başka birçok konuda sizlere daha iyi içerik sunmak adına sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Yeni bir online tam olarak sizin için hazırlanmış çalışmaları içeriyor. Ekonomik fiyatlarımızla hem evinizden hem de ofisinizden dizüstü bilgisayarınız veya akıllı telefonunuzla platformumuzdaki çalışmaları alabilir, düzenlenen videoları rahatça dilediğiniz zaman seyredebilirsiniz. Hizmetlerimizden birini satın aldığınızda beklemeden hemen çalışmaya girebilirsiniz. Kolayca konu içeriklerine göre istediğiniz konudan başlayıp istediğiniz zaman çalışmaya ara verebilirsiniz. Aldığınız hizmet sertifikalı bir programsa eğitimi tamamladığınızda belgelerinizi e-mail veya kargo ile alabilirsiniz. Yeni bir online platformunda önceden hazırlanmış videolar dışında online olarak hizmetlerini sunan eğitmenlerimizin bireysel çalışmalarını da alabilirsiniz. Arzu ettiğiniz saatte ve yerde çayınızı, kahvenizi yudumlarken eğitmenlerimizle canlı, görüntülü çalışma yapabilirsiniz. Sizin için yeni bir online platformunda kaliteli içerikler üretmeye devam ediyoruz. Yeni bir online tam sizin ihtiyaçlarınıza göre. Hemen kendinizi geliştirmeye başlayın.